Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir videoyla karşınızdayız hocam. Uzun zamandır istenen beklenen challenge'lardan biriyle karşınızdayız. Bu challenge'ı kim istemiş ve bizden ne istemiş hemen ona bakalım. Eyüp Gözal demiş ki gelmiş geçmiş en iyi ya da Süper Lig'de oynamış oyuncularla klasmanda maça gir. Kaybedersen iki Showtime bir epic sil. Like'lar atıldı demiş. Tam yüz seksen üç kişi beğenmiş hocam. Dile kolay. Ne yapıyoruz? Süper Lig'de oynamış en iyi on biri çıkartmaya çalışıyoruz. Oyunda olan oyuncularla birlikte. Senin de challenge'ın varsa ne yapıyorsun? Kanalımıza abone oluyorsunuz. Bildirimlerin tümüne tıklıyorsunuz. Ve üzerine bu videoyu beğenip yorumlara istediğiniz challenge'ı istediğiniz şekilde yazabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bugün Eyüp kardeşimin challenge'ını yapacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız arkadaşlar. Sırala dedik, pozisyon dedik. Yavaş yavaş gidersek biz daha faydalı, bize daha faydalı olabilir bu hocam. Kale kısmına baktığımızda oyunda da olan, şu an aktif de oynayan, yani efsane denilebilecek bence tek oyuncu var. Chat de benimle aynı fikirdedir kale konusunda. Muslera'dır. Volkan, Rüştü, Taffarel falan var. Oyunda olandan diyoruz arkadaşlar. Şu an aktif hiçbir kaleci Muslera'dan ben daha iyi bir kaleci, daha efsane bir kaleci değildir. Ha, son iki seneyi saymayın. Adam yoruldu.
Yaşlandın be Ziya.
Genel anlamda efsane ise buranın adı hocam Muslera olarak kalır. Babayı aldık. Şimdi geldik. Hocam başka bunlardan Türkiye'de oynamış yok. Siz de bana söylersiniz zaten chat kaçırdığım oyuncu varsa. Stoper anlamında Türkiye'de oynamış ve yüksek olan, sağlam olan Epic Showtime kartlarına bakıyorum. Bunların hiçbiri Türkiye'de oynamadı değil mi? Şimdi Türkiye'de oynamış oyunculardan şöyle yapabiliriz. Kim Min-jae'yi alabiliriz hocam stoper anlamında. Marcao'yu alabiliriz. Oyunda olup da hala aktif olan. Pepe yok mesela. Pepe olsa Pepe'yi alırdım. Tabii gerçek hayattaki efsaneler çok farklıdır ama biz oyunda olanlara bakıyoruz. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Onun üzerine Necip Uysal bir efsanedir bence. Necip alınabilir.
Senin kollarında başlayan
Ama büyük ihtimalle Kim Min-jae ve Marcao burada bir tık daha mantıklı. Aslında Davinson Kim Min-jae olabilir bu arada. Chat'ten geldi cevap. Evet, Davinson ve Kim Min-jae ikilisine ben okeyim bu arada. Evet evet aklıma yattı. Abdülkerim de varmış burada da. Yok abi, Davinson. Davinson daha mantıklı. Davinson Sanchez varmış bende. Kim Min-jae'nin takımı da chat söyleyecek. Şimdi ben de gidip bak, hala Bayern Münih'te mi hatırlamıyorum. Ben de Kim Min-jae'yi alacağım arkadaşlar. Evet evet. Chat'te hemen hemen aynı fikirde. Skriniar da olabilir. Mesela Skriniar da çok büyük kalite bir oyuncudur. Yani Skriniar da olabilir ya. Yedek stopere de onu atarız baba. Mantıklı. Sen dayı sen. Ah be, De Vrij'miş. Bunların ikisini karıştırıyorum.
Hamit, seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Hocam o zaman ne yapıyoruz? Bayern Münih'e gidiyoruz abi.
Sözleşme dedik. Standart oyuncu listesi dedik. Şuraya tıkladık. Üzerine geldim. Filtre diyorum, diyorum kulüp takımları Avrupa, diğerleri Bayern Münih dedik. Kim Min-jae'yi bir alalım abi. Şöyle Upamecano, aa, Goretzka, Pavlovic. Abi adam nerede? Hani Kim Min-jae abi? Sırala genel derece okey. Ha buradaymış. Yüksekmiş lan. Ben o kadar yüksek olduğunu düşünmüyordum ha. Ben o kadar yüksek olduğunu düşünmüyordum. Ama Kim Min-jae'yi Fenerbahçe kontenjanından yazdık. Onu da bir de şey mi yazalım? Skriniar'ı mı yazalım? Kariyer açısından iyi bir. Ama Paulista da iyi mi? Ama Skriniar bence daha çok iz bıraktı diye düşünüyorum. Trendyol Süper Lig hocam. Şöyle geldim. Pozisyon stoper yazalım be. Stoper anlamında var mı burada elimizde? Aa, Bayern Münih diyor oğlum. Bayern Münih bir git kanka, ne alakası var ya. Sen bir git. Kategori Avrupa Trendyol Süper Lig babacım. Öyle bitti diyelim abi. Şöyle baktık. Skriniar burada en mantıklısı ya. Diğerleri değil de Skriniar abi ya. Evet evet. Gözümüzden kaçan olursa da kusura bakmasın tuttu takım oyuncusuysa eğer. Hayır arkadaşlar, Samet Akaydın olmaz. Savic de iyi kariyer mesela. Savic de iyi kariyer. Evet evet. O zaman iki tane stoper yedeğini çektim. Savic ve Skriniar aldım. Okey doğru. Savic Atletico Madrid'de efsaneydi abi ya. Ama sürekli mi efsaneydi? O tarz, ben Skriniar'ı bir tık daha önde görüyorum ya. Tamam abi. Okey. Şimdi geldik. Şimdi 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 oyuncuları bir dolduralım. Ana ekrana geldik. Hemen geldik. Oyun planına dedik. Sıralıyoruz. Alınma sırası diyoruz. Hemen Skriniar'ı buraya attım. Kim Min-jae'yi buraya attım. Savic aldım. Buraya attım abi. Bu ikisi attım aşağıya. Hocam şimdi sırala pozisyon diyelim. Şöyle geldik. Şimdi aklımızda zaten çok rahat bir isim var. Herkesin aynı aklında olan isim. Carlos'u aldık. Biraz efsaneleri alalım, boşlukları dolduralım. Okey mi? Önce efsaneleri alalım abi. Başka aklımıza ilk gelen efsanelerden. Baba, yani ilk gelen efsanelerden bu. Bu bir efsane daha. Eto'yu alırım. Ondan sonra dikkat çekici Sörloth, Osimhen olur abi. En-Nesyri de Fener'de güzel oynuyor. İyi bir forvet miydi? İyiydi. En-Nesyri de alınabilir. En-Nesyri de koydum. Sörloth'u da koydum. Okey, bu üçlüyü koydum abi. Chat'ten Ömer Ali Şahiner geldi. Sakin olun. O bizim efsanemiz. O S kısmına geldik abi. Şimdi geldik orta sahadan Sneijder'i alacağım. Sneijder'i de çektim abi. Buraya koydum. Chat. Guti Hernandez. Çok mantıklı abi. O S'den Guti'yi de aldık. Buraya attık. Başka şöyle bakıyorum. Osi yedek. Tamam, yedekte işte şu an. Şu an yedek. Morata var. Rafa Silva var. Bir saniye. O S'den Rafa Silva. Rafa Silva ablacığım yani. Rafa olmazsa olmaz zaten. Rafa'yı aldım. Morata, Santfor bende var mı Morata? Kart. Aa, burada özel kart varmış. Tamam, bunu aldım. Chat ne diyorsa onu alıyorum. Kerem Aktürkoğlu. Mantıklı, şu an güzel oynuyor abi. Şu an Kerem mi Kenan mıdır peki? Barış Alper. Kalsın şurada, değiştiririz bunu. Aa, bir saniye o zaman. Dur lan. Ama Tadic daha büyük efsane ya. Tadic şimdi Kerem'den de Kenan'dan da büyük efsane. Şimdi sol açıkta Nwakaeme de çok damgasını vurmuştur ama. Tadiç var mı abi sol açık kartı? Sol açık Tadiç. Tadiç bence büyük kariyerdir. Mertens de büyük kariyerdir mesela. Çok büyük kariyerdir abi. Hamşiki Madonna'nın efsane olduğu takımın en çok gol atan oyuncusu. Gizli forvet misin sen? O S misin kanka? Mertens babayı da çektim. Evet chat. Melo şeyi var. Hocam. Dost olarak Melo var. Melo neredesin dayı? Melo'yu almış mıydım? Melo var bende. Okey. Ferdi geldi chatten be. Evet. Ribery var aslında lan. Ribery burada var mı? Sol kanat ya da sol açık kartı var mı bende? Sol kanatta hocam Ribery yok. Sol açıkta Ribery var mı bende? Ribery'm olsa alırdım ya. Ribery'm yok dayı. Ribery de iyi. Ferdi geldi hocam sol bek. Sol bek miydi? Sağ bek mi? Ferdi vardı ya herhalde. Sol bek Ferdi değil. Sağ bek. Sağ kanat mı Ferdi acaba? Şöyle hocam sağ. Evet Ferdi. Okey chat, ben sizdeyim. Gol oldu Ribery. Bende yok kanka Ribery'nin kartı ya. O S mi Ribery? Yok kanka. O Ribery yok bende. Hiçbir şekilde yok. Evet. Açmadık ki biz onu daha. O da yok abi. Arda Güler var. Kerem'i aldık. Arda Güler var. Mantıklı. Arda Güler de mantıklı aslında. Arda'nın kartı var mı bende? O S kartı var mı Arda'nın? Bende Arda'nın hiçbir kartı yok diye biliyorum, biliyor musun? Garip bir şekilde sağ açıkta gelmişti biraz. Sağ açık var mı? Yok. Arda Güler'in hiçbir kartı bana kısmet olmadı. Zaten açmadım da zaten. Yok, Arda Güler yok bende kanka. Alırız onu. Shinji Kagawa bence büyük bir efsanedir ha. Çok güzel işler yaptı ya. Kagawa'yı ben seviyorum niyeyse. İyi bir oyuncu mudur? İyi bir oyuncudur. Elemeler yapacağız chat şimdi. Elemeler yapacağız. Tamam. Kim girer kim çıkar mantığındayız. Kagawa oynar mısın burada? Oynarmış abi. Chat'le düşünüyoruz abi. Icardi. Aa, Icardi unutulmaz ya. Yok, Icardi unutulmaz. Yok mu lan Icardi'm gerçekten? Aa, dayı Icardi'm yok. Dayı Icardi'm yok lan benim. Talisca iyi bir oyuncudur. İyi bir oyuncudur da efsane midir? Yani Max kariyer Beşiktaş, Max kariyer Arabistan gibi severim de. Tadic nasıl çıkar ya? Abi şuradaki yani ilk beştedir belki adamın oynayışı efsaneli. Yapmayın oğlum, çok Galatasaraylı olduğunuzu belli etmeyin ya. Ben de Galatasaraylıyım ama Tadic'in de hakkı yenmez şu kadroda abi. Yani o konuda hiç şey yapmayın. Hakkını yemeyin abi. Müthiş bir kariyerdir ya. Abi Nwakaeme. Süper Lig'in biraz efsanesi. Immobile var. Bak Immobile de çok büyük efsane oğlum. Altın ayakkabısı var ha. Immobile ve Icardi'yi okey diyorum. Kalbimize koyuyorum çünkü doldu kadro. O ikisi bende de yok. Onları almaya gitmeyeceğim. Ama Immobile ve Icardi okeyiz bu arada. Doğru, efsaneler. Normal olsa gider alırdım ama dolu kadro. Dzeko. Dzeko da büyük efsane. Oğlum gerçekten çok büyük efsane gelmiş lan Türkiye'ye. Şaka bir yana. Dzeko da çok büyük. Şakasız çok büyük efsane. City'nin en efsane futbolcularından biridir. Sağ bekte Moyne. Aa, Thomas Moyne var. Moyne de iyi sağ bekte. Oyunda olan o. Sacha Boey. Bayern'de çok bir şey yapamadı. Galatasaray'da parladı da.
Morata'yı çıkar, Icardi al. Yok yok kalsın, zaten bir sürü forvet yedeğimiz var abi. Kadroyu ona göre daha kuracağız. Kuramadık bile. Şimdi düşünüyoruz. Düşünüyoruz. Bir kişi kaldı abi. Sağ beke Ferdi alak mı ya? Barış Alper oynatıyoruz her şeyde. Ferdi'yi oynatmıyoruz. Ferdi'yi oynattım. Bir boşluğumuz kaldı. Ama Bakasetas. O da mesela Türkiye efsanesidir. Sırala genel derece aklınızda olana bakıyorum. Bonucci oyunda yok. Bonucci mesela güzel, güzel bir oyuncu. Moina var abi. Kariyer, evet Moina'nın kariyeri bayağı iyi. Bende yok. Olanı almak istiyorum. Çünkü hepsini zaten oynatamayacağım. Abi Balotelli baba var. Balotelli bıraktı futbol herhalde. Balotelli yok oyunda. Nwakaeme Moina. Gedson değil de. Nwakaeme de Trabzon efsanesi. Ama Trabzon içinde Sörloth almış olduk. Öyle bakıyorum chatten farklı bir şey çıkar mı? Çıkmıyor. Hocam buraya o zaman bir tane oyuncu koyalım. Filtrele, kategori, Avrupa, Trendyol Süper Lig'den kim var abi böyle şu an kat, hesabımızda en iyi? Nwakaeme var. Bunların arasından en kariyeri iyi olan kimdir abi? En iyi kariyer bunların arasından kimdir? Sadece burada gördükleriniz arasından son kişi. En kariyeri iyi olan. Joao Mario da fena değil. Nwakaeme yine biraz daha sıcak geliyor bana. Hamşik var mı oğlum bende Hamşik? Lemina yok be. Amrabat yok. Abisi bence daha kariyerliydi. Ama Amrabat United falan olabilir. Hamsik al abi. Kral Marek Hamšík ben burada göremiyorum Hamşik'i. Öyle baktık abi. Son oyuncuyu bir türlü seçemediniz ya. Chat en son Caner'de kar karar kıldı diyebilirim. Caner çok fazla isteniyor. üç takımda da oynadı.
Geliyorum dedim. Telefonda konuşurken. Geliyorum dedim yazın.
Caner babayı da aldık koyduk o zaman buraya. Tamam. Tabii ki çok fazla tercih var. Çok, çok fazla oyuncu var ama şu an şimdilik böyle kadro. Şöyle yapmak istiyorum hocam. Buraya Kagawa yerine Rafa Silva'yı almak istiyorum. Kadroda kafacı var. Hızlı oyuncular var. Aslında Tadiç Madiç de iyi olabilir. Orta açılabilir. İlk yarı hızlılar oynatıp ikinci yarı mı? İlk yarı kafacıları mı oynat- hızlılar oynatayım lan ilk yarı. İkinci yarı kafacılar oynatırız. Böyle mantıklı şu an bu kadro. Bu tandem bayağı iyi. Bence bu takıma ben okeyim ya. Fulleriz bunları. Güzel bir hale çeviririz ikinci yarı. İkinci yarıda birazcık orta açarız bu oyunculara. Ne dersiniz? Bence mantıklı. Hocam kadroyu fullleyelim. Kaybedersek de eğer iki showtime bir epic siliyoruz. Oynat bakalım. Ve hocam rakibimiz geldi. Bakalım nasıl bir rakip. Gerçekten sıralamada zorlu maçlara devam ediyoruz. üç K bir rakip gelmiş. Biz yedi K'ya düştük. Bugün yedi yüzüncü sıradaydık arkadaşlar. Fakat Konami'de şöyle bir problem oldu. Bilmiyorum sizde oldu mu bu? Olduysa yorumlara yazın. Maçı üç bir kazandım. Maç bitiş düdüğü çaldı. Ekran döndü döndü kaybettiniz dedi. İki kere yaşadık bunu. Birinde de kaybediyorken oldu yine aynı şekilde. Bağlantınız kötü diye oyundan attı. Böyle garip oyundan atmadı aslında. Direkt mağlubiyet verdi bize. Ve eksi altmış yedik Konami'nin bu saçma sapan yaptığı şeyden dolayı. Siz yaşadınız mı bunu? Bu ilk defa bugün karşıma geldi bu arada. Daha önce de olmuyordu. Şöyle ayda Melo aşağıya bakıyor. Ulan bir tane dost yedeğim yok ha.
Şöyle hiçbir dost oynamıyor mu bunun lan? Aa, kimse dost oynamıyor. Melo aşağı bakıyor. Allah, gerçek eğlence. Takımdaki herkes ofansif. Ya yedeği olmayacak tek oyuncu şu an Melo'ydu. O da patladı abi. Bizi çok kötü patlattı. Rakibin kadroya bakalım. Maşallah. Ya Habibi, Gareth Bale içimizden geçecek hocam. Messi, Gareth Bale, orası çok tehlikeli. Ama ne yapıyorduk? Kaybedersek iki Showtime bir epic siliyorduk. Kaybetmememiz lazım. Stadyum kötü seviyede oyun kasıyor diye aşağı aldık. Onu da bir türlü düzeltmedik. Onu düzeltelim hocam en kısa, en kısa sürede. Maçımıza başladık. Haydi bakalım, bizim efsanelerimiz sahnede. Wesley Sneijder. Hocam Eto'ya doğru oynadık. Tchouaméni öyle Scholes, rakip çift vuruşu falan seven birisi. Hocam bıraktım Osimhen'e. Osimhen baba. Şöyle hocam Sneijder'e, ah be. Osimhen baba, Sneijder baba olmadı. Hocam Roberto Carlos. Aa, çok düşündüm. O kadar düşüneni sevmem. Hocam Davinson Guti gördü. Guti, Sneijder. Hocam karşılıklı pas hataları. Scholes, şimdi Tchouaméni. Şimdi hocam Kim Min-jae var orada. Dikkat et Kim Min-jae, onu alırsın dersen. Hop Davinson. İndir baba Muslera'ya doğru. Tamam, güzel sakinlik. Şimdi Muslera. Bıraktık hocam Eto'ya doğru, olmadı. Rafa Silva bıraktı Eto'ya, olmadı. Aldair hocam, Messi, Melo. Abi Melo'dan çok patlayacağız gibi de. Sneijder hocam, Sneijder'den Eto'ya. Eto şöyle bıraktı Guti'ye. Guti Eto'yu gördü. Eto indi hocam, Sneijder olmadı. Guti, Ferdi hocam, Guti tekrar Ferdi'ye doğru, olmadı. Aa, nasıl geçti lan o? Melo dokun ona, Melo dokun ona, Melo dokun ona. Hocam Melo'yu en geri çektim valla. Başımız ağrımasın. Poskos. Gayet dikkat dikkat. Tamam, bir şey yok. Rafa Silva bıraktı Guti'ye. Guti'den Sneijder'e çok güzel pas. Hocam Wesley Sneijder, Wesley Sneijder, Sneijder. Hocam şöyle bıraktı Osimhen'e doğru. Aşağı doğru bıraktık oğlum Sneijder'im. İnisiyatif kullanma. Ben nereye atıyorsam oraya at kardeşim. Şimdi Roberto Carlos. Hocam Rafa Silva bıraktı Guti'ye. Guti olmadı. Rafa Silva. Osimhen. Hocam Eto vurdu direkt. Ben orada çift vuruş yaptım ama arkadaş tercih etmedi. Olsun. Felipe Melo. Baba Rafa Silva. Osimhen. Rafa Silva. Dışarıda. Bombacı Rafa. Daha iyisini yaparsın. Daha iyisini yaparsın. Şöyle geldi hocam. Provedel var. Şimdi Felipe Melo. Hop, Messi'den önce vurabilir mi? Yok. Davinson. Hocam Kim Min-jae. Uf, Kim Min-jae Davinson ikilisi de çok tatlı bir ikili ha. Hocam Guti'den Eto'ya. Eto, Eto, Eto bıraktı Osimhen'e. Eto ne yaptın? Daha iyi bırakabilirdin hocam. Melo. Şurada bıraktı hocam Leo. Aa.
Babacım Felipe Melo şimdi şurada gördüm yukarı Ferdi'ye. Ferdi Guti gördü abi. Guti şöyle gördü abi Sneijder'i. Sneijder, Osimhen. Ulan bunlar var ya Allah'tan beraber oynamamış ha. Anlaşamıyorlar ha. Biri diyor ki araya at, öbürü diyor ki yok ben ayağını oynayacağım. Hocam Guti baba. Guti, Osimhen. Osimhen zorladı. Felipe Melo dikkat dikkat dikkat. Hayır hayır hayır. Allah'tan adam geçmez sandı derken çok iyi noktaya gitti pas. Dikkat. Muslera. Rakip zekice oynadı. Rafa Silva. Hocam çok kötü kafa. Rafa yapma. Rafa sattın ha. Hocam Rafa Silva. Şimdi gördü Guti. Guti de hocam Samuel Eto'ya. Eto. Osimhen'e. Osimhen ne yapıyorsun oğlum, eşek misin lan? Az düzgün oyna lan. Sneijder'le anlaşamıyorsun. Guti'yle anlaşamıyorsun. Eto'yla anlaşamıyorsun. Problem sende olabilir mi? Hadi herkes hatalı. Sen mi dür işte düzgün? Döverim lan seni.
Bu adam çok kaşındı. Eğer isterse kafes dövüşüne gelsin, ben hazırım.
Hocam amacımız galibiyet. Takımı hücuma çektik. Eto, Osimhen, Melo, Osimhen olmadı. Babacım gel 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 Gareth Bale, Gareth Bale. Hop Ferdi Baba. Ferdi Baba bir daha oynadı hocam Rafa Silva'ya doğru. Rafa çok güzel kaldırdı. Osimhen. Hocam Eto. Guti Hernandez. Babacım biz bu pozisyon durduktan sonra, yani şu golü attıktan sonra kanatlıya geçelim. Baba şöyle Guti, Eto'yu gördü. Eto kaldırdı. Rafa Silva. Eto asist. Rafa Silva gol hocam. Eyvallah, siz gerekeni yaptınız baba. Teşekkür ederiz. Şimdi babalar sahnede. En-Nesyri'yi aldım. Sörloth'u aldım. Hocam Tadic'i aldım. Tadic'i de şuradan orta atacağım. Ondan sonra Guti'nin yerine Caner'i aldım. Caner'e de buradan benim taktikle yapayım dur. Sen ama O S kalacaksın kanka. Abartma, o kadar da değil. Caner baba oyuncu rolleri sol kanatta da Caner'i çektim, tamam mı? Çok güzel oldu bura bu arada. Drogba babam yukarı bakıyor. Drogba oynar ya. Drogba oynar ya. Yani oynar abi. En-Nesyri yerine Drogba'dır yani. Hocam O S'de Tadic oradan asist yapar. O S'de yukarı bakan kim var? Kerem. O S oynar mısın kanka? Rafa Silva yerine. Kagawa mıdır? Kerem midir? Şimdi bir, bir Galatasaraylı, bir Fenerli, bir tane Trabzonlu, bir de Eyüpsporlu aldık. Bu da Benficalı olsun bir tane. Çünkü zaten golü Beşiktaşlı attı. Rafa gerekeni yaptı hocam. Yani böylesi daha mantıklı. Ben ikna oldum. Devam ki. Sen ne yapıyorsun dayı? Bana bakma ha. Hmm. Kanka işte kopya çektiğin anlaşılmasın. Ferdi baba sen gelme, tamam mı? Bunlar bizim soldan geliyor. Yani bizim sağ taraftan gelecekler. Sen bizi geride bekle, tamam mı dayı? Bunu almayı. Kral.
Sanırım aynı şeyleri düşünüyoruz seninle. Ama benimkiler çok fena ha. Bilgin olsun ha. Vallahi sen az önce rafa kaldırdık. Drogba ile üç bacak çıkarma falan, o üç çizgisi ağrır. Bir yerlerine ağrır kral. Vallahi ağrır. Dikkat et. Ferdim yetersiz orada Ferdim. Geldik hocam. Şimdi Kerem Aktürkoğlu, Edgar Davids, şöyle Drogba, Drogba. Şurada hocam gördü. Sörloth'u göremedi. Caner Baba, Caner Baba, oley. Roberto Carlos, Roberto Carlos. Hocam şöyle Tadic. Tadic bıraktı Carlos'a. Carlos. Tadic. Hocam Tadic açtı. Drogba vuramadı. Caner içeri girmesene kral. Gerçi Carlos ofansif diye içeri giriyor. Dokun ona. Ona dokun. O aşağı oynamaz. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Eğlendik sadece. Eğlendik sadece. Hocam Drogba. Caner Erkin. Caner vuraydık be. Hocam Caner. Şöyle gördü. Caner. Hocam Edgar Davids, Drogba. Bastırın bizim çocuklar. Ben hala ofansif oynuyorum. Öndeyim ha. Aslında ben berabere kalsam da ceza yemiyorum ama neyin bu erkeklik? Olsun, erkek olarak oynayak. Melo dikkat oğlum, dikkat. Melo dokun. Melo yemez şunu. Hayır. Vallahi çipres yapmadım. Vallahi o arkadan geldi. Ben bir şey yapmadım ki. Ben bir şey yapmadım ki. Kim Min-jae. Hocam açtı. Şöyle Tadic'e doğru. Geriye doğru oynadım da. Baba Roberto Carlos. Roberto Carlos şöyle gördü Caner'i. Caner Erkin. Caner Erkin. Şöyle bıraktı Tadic'e. Tadic Caner'e. Hocam Tadic açtı. Aa, Kerem'e ne alaka orada? İki tane kafacı var. Seçimin gerçekten Kerem miydi kanka? Baba Ferdi. Melo üç kere pasa bastım kanka. İmleç de çıktı. Sen yorgunsan yorgunsun. Yaşlıysan yaşlısın. Kral atacaksın. Pas at diyorsan patlıcan tarlasına git. Alışmıyoruz lan. Baba ke Kim Min-jae? Hayır. Hayır. Boş. Aa! Hocam şans bizden yana. Vallahi hocam. Aa! <laughs> Lan ne yapıyorsun deli manyak? Weghorst'tayım. Onu nasıl kaçırdım? Weghorst'tayım. Hocam Fernando Muslera, Kerem Aktürkoğlu indirebilir mi? İndiremedi. Hocam biz hala ofansifiz var ya, gol yemek için can atıyoruz şu anda. Hocam Kerem Aktürkoğlu gel abi. Kim Min-jae gel abi. Di Maria at, açtırma açtırma Muslera. Hocam yukarı. Yukarısı boş bunun. Baba Tadic. Tadic. Hocam burada Caner'i gördü. Caner. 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 Caner Erkin. Caner Erkin. Bırak Sörloth'a. Offside'a düştü kaleci öne geldi diye ya. Sörloth niye bu kadar geç attın? Offside'a düştün kaleci geldi diye. Manyak mısın oğlum ya? Erken atsana, niye kaldıramadın lan? Ana. Yazıklar olsun. Baba Sörloth, Kerem Aktürkoğlu. Hocam bitir artık.
Lan var ya yüzde yüz gol gitti var ya. Adam üç bininci o önemli değil de atardık ya. Daha fazla atardık. Neyse N T bir sıfır aldık. Rafa Silva ile aldık. Keşke Caner'le vursaydım ya. Ne bileyim Sörloth'tan zeki bir akıl oyunu yapayım dedim. Patlattı son pozisyonu. O da geç kaldığı için kaleci öne çıktı. Neyse N T bir sıfır aldık. Rafa Silva ile aldık. Keşke Caner'le vursaydım ya. Ne bileyim Sörloth'tan zeki bir akıl oyunu yapayım dedim. Patlattı son pozisyonu. O da geç kaldığı için kaleci öne çıktı. Neyse <laughs> sağlık olsun. Gayet güzeldi hocam. Rafa Silva, Eto'o işbirliğiyle atılan golle bu challenge'ı da başarılı bir şekilde geçirdik. Elimize kolumuza sağlık hocam. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendi challenge'larınızı da yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.